Merhaba. Çakra serisine tekrar hoş geldiniz. Bugün Boğaz çakrasındayız. İfadenin doğduğu yer. En baştan Boğaz çakrasına doğru çok güzel bir yolculuk yaptık. Umarım şimdiye kadarki videolardan keyif almışsınızdır. Boğaz çakrası anlaşılabileceği gibi isminden tam boğaz bölgesinde, yani omurga hattı boyunca dersek bu noktada yerleşiyor. Kalp çakrasından sonra artık daha yukarılara doğru gidiyoruz. Boğaz, alın ve tepe. Kalbin kalbe gelene kadar bir alt üçgenden bahsetmiştik. Kalbi orta merkez gibi kabul edersek bu da aslında üst üçgen. Boğaz çakrasının rengi mavi, gökyüzü mavisi, elementi eter. Kavramları yani temaları dürüstlük, doğru ifade, kendi gerçeğimizi ifade etmek. Boğaz çakrasında genellikle konuşulan ve anlatılan bir bölüm var ki o dışarıya olan ifademizle ilgilidir. Yani yalan söylememek, doğruyu konuşmak, ifademizi net, anlaşılır olmak, sesimizin tonu. Bunlar genel anlamda kendi iç dünyamızı, kişilik, karakter de diyebilirsiniz ama kendi gerçeğimizi, yolumuzu, yolculuğumuzu dışarıya ifade ettiğimiz alanlar. Bir yandan da şöyle bakabiliriz aslında. Kendimizi nasıl kendimize ifade ediyoruz? Kendimizle nasıl yansıyoruz dışarıya? Yani sadece sözcükler ya da konuşulanlarla değil, duruşumuz, tarzımız, yaşam şeklimiz, oturuşumuz, kalkışımız, her türlü ifadeye giriyor bu konu. Üzerinde belki uzun bir süre çalışılabilecek bir çakra bu, Boğaz çakrası. Bazen kendi gerçeğimizi ve kendimizle tanıştıktan sonra dışarıyı ifadede blokajlar olabiliyor. Bu boğaz çakrası ile ilgili mesela. İfade kanallarımızı sınırlamadan, yani evet e, sesli bir şekilde ifadeye yazılı şekilde ifadeler de giriyor. Eğer böyle geniş yelpazeden bakarsak o zaman belki bazı zamanlar kendimizi kendimize veya diğer çevremize yazarak ifade edebiliriz. İfade bulabilir yolculuğumuz. E, ki benim e, yazmaya başlamam seneler önce böyle e, aslında ilk adımları.
ve sonra e, kitap yazmam tamamen ifade kanalımın bu şekilde daha rahat aktığını keşfetmemle başladı. Konuşmak bazen bazı dönemlerde e, yeterli gelmeyebiliyor sözcükler. O zaman belki bir şarkı söyleyerek e, ifade bulabiliyor. Çeşitli nefes çalışmaları var. Mantra dediğimiz sesleri tekrar ederek yaptığımız çalışmalar var. Bazı yoga duruşları var. Boğaz bölgesine de e, akışı, dolaşımı sağlayan e, ve orayı, oradaki kanalları, enerji akışı, fiziksel olarak da akışı sağlayan ve açan e, bazı duruşlar da var. Asana teknikleri var. E, tiroid, paratiroid fonksiyonlarını dengeleyen teknikler mesela asana pratikleri, mum duruşu gibi. E, boğaz çakrasının da ve ifadeyi de özgürleştirir. Ee, bazen e, özgür ifade dediğimizde aslında bir yandan da e, özgün olmak ve özgün ifadeye de dikkatimizi vermemiz ve birazcık onunla ilgili düşünmek de e, iyi bir seçenek olabilir. Belki böyle bir davet sunabilirsiniz kendinize. Yani kendi özgün kimliğimi, işte Şebnem'i ben özgün bir şekilde ve özgürce ifade edebiliyor muyum bu yaşamda? Blokajlar elbette <clears throat> olacak. <laughs> Mesela benim şu anda <clears throat> sesimin gidip gelmesi, minik bir oradaki şey. Bunları belki aa diyeceksiniz, çok fiziksel bir şey bu sadece, hani bir ses gitti vesaire. Hayır, ifade edemediğimiz şeyler bizim sesimizi de kısabilir. Boğaz bölgesindeki rahatsızlıklar, ifade bulmayan duygu ve düşünceleri söylüyor olabilir. Bedenimiz, fiziksel bedenimiz, artık buralara geldik. Enerji bedenimizle bir ahenk içerisinde. Yani bir yandan da şöyle bir şey var. Enerji bedeninde bir şeyler oluyor. Fiziksel bedende bize kendini tezahür ettiriyor, gösteriyor. Ben buradayım, bana bir dikkatini ver. Benimle ilgilen diyen tarafımız evet fiziksel tarafta, ama onun altında o enerji bedeninde bir şeyler olmuş ki o fiziksel beden artık buradan alarm veriyor. Önce alarmı biliyorsunuz şey yapar, yani küçük bir e, problem ya da rahatsızlıkla başlar. Sonra o alarmın sesi yükselir. Eğer sen oraya yeteri kadar ilgiyi, dikkati ya da farkındalığını getirmezsen o belli bir süre sonra farklı bir şekilde tezahür eder ve seni daha çok zorlayabilir.
Ee, o yüzden başlangıçta bir şeyleri fark etmek ve fark ettikten sonra üstünü kapatmadan ben buraya bir bakayım cesareti geliştirmek çok kıymetli bir yol. Bir yolculuk bu. Hemen her şey pat diye sonuçlanmayabilir, hızlı sonuçlar almayabiliriz ama hediyeleri de mucizevi bir şekilde geldiğini unutmayalım. Yine sade bir teknik sunacağım bugün. Çok sevdiğim bir nefes tekniği ve boğaz çakrasındaki etkisini kendi de deneyimlerimden biliyorum. İsmi okyanus nefesi. Sanskritçe ismi Ujjayi Pranayam. Boğaz bölgesinde nefesin aynı bir böyle rüzgarın, rüzgarın akışı gibi farkındalığımızı getirerek sesini de dinleyeceğimiz bir nefes tekniği. Nasıl olacak bu? Öncelikle başlamadan önce şöyle bir e, deneyebiliriz. Burundan alıp ağızdan sesini çıkararak böyle bir o sesi önce bir duyalım nasıl bir şey oluyor. Fakat bu teknik burundan alıp ağızdan boşaltılan bir nefes tekniği değil. Sadece şuradaki farkındalığı daha kolay geliniyor boğaz bölgesinde yaptığımızda. Fakat biz bunu burundan alıp burundan nefesi boşaltarak yapacağız. Yani nasıl? Oradaki o rüzgarın sesini, nefesin sesini, aynı bir okyanusun sesini dinler gibi dinleyerek. Bir tane daha nokta var, başlamadan önce söyleyeyim. Nefesi özellikle çok yavaş vermeye çalışın. Ne kadar yavaş boşaltırsanız nefesi o kadar kolaylıkla akar. Şimdi bu nefesi yapalım. Sonra üzerine biraz daha konuşuruz. Rahat bir oturuşa gelelim. Omurga uzun, omuzları geriye doğru al. Kürek kemiklerini sıkıştır. Gözler kapalı, başını hafifçe geriye doğru çek. Boynun arkası uzun. Boynunu fark et. Uzun bir şekilde kalsın oradaki enerji akışı. Önce birkaç kez burundan al, burundan ver. Sonra bir kez burundan al. Ağızdan boşalt. Ve yavaşça okyanus nefeslerini benimle beraber başla. Uzun derin nefesler, özellikle verirken yavaş.
Boğazın arkasında fark et nefesin akışını. Ee, bir kez daha uygulayalım. Dilediğin zaman gözleri minik minik kırpıştırarak açabilirsin. Sakinleşmeyi ve aslında daha dingin bir zihne doğru götürdüğünü de pratik yaptıkça ve belki de ilk anda fark ediyor olacaksınız okyanus nefesini. Herkes uygulayabilir bu nefesi ve e, günün her saatinde e, yapabilirsiniz bu nefesi. Boğaz çakrasındaki en önemli nokta önce kendimize, sonra çevremize dürüst ve doğru ve net bir ifadede olabilmek. Umuyorum kendi özgün ifadenizi bulursunuz ve ifadeniz özgürleşir. Elleri birlikte kalp merkezinde bu niyetle birleştirelim. Avuç içleri birbirine temas etsin. Gözler kapalı.
Bir kez Om mantrasını söyleyerek tamamlayacağım çalışmayı. Derin nefesini al. Başını kalbine doğru eğ ve kendini selamla. Namaste. Görüşmek üzere.